Muradiye Türbeleri müellifi Fatih Aydın'la birlikteyiz. Muradiye Türbelerinde kalem işlerindeki değişiklikler restorasyondan sonra çok dikkat çekmişti.
Evet.
Özellikle güncel olan bir konu olan Selimiye kalem işleriyle birlikte bu konuyu tartışmak istiyoruz. Selimiye Camii'nde yapılan kalem işleri neydi? Muradiye ile alakalı ilişkili olarak nasıl değerlendirilebilir?
Evet, Selimiye'de son dönemde ciddi bir, e, Selimiye ile ilgili daha doğrusu özellikle sosyal medyada e, ciddi bir hareketlilik var. Onunla ilgili benim de bir paylaşımım vardı hatta. E, mevcut olan, özel, özellikle kubbedeki, ana kubbedeki mevcut olan kalem işlerinin barok olarak nitelendirilmesi ve sonrasında bunların, bunların tamamen kaldırılarak e, klasik döneme yönelik kalem işlerinin yapılması ile ilgili bir kar, karar alındığına dair aslında bir e, nasıl diyelim söylenti gibi, tam olarak bu projeyi hiç kimse görmüş değil. Sosyal medyada da paylaşılan bir proje yok. Ama e, burada kurulan restorasyonla ilgili kurulan bilim kurulunun dışında bir komisyon ya da bir kurul kurulduğu, bu kalem işlerine özel ve bunun e, içeriğinin hattatlardan oluştuğu e, söyleniyor. Burada tabii e, bunun sakıncası şu, hattatların tabii ki yaptığı iş çok saygı duyulacak bir iş ama e, bu tür ana kararları vermek için aslında e, biraz korumacı mimar eğitiminin alınmış olması gerekiyor. Nedeni de şu, e, restitüsyon kavramı mimaride koruma bağlamında çok önemli. E, hattatların böyle bir eğitimi yok, olması da beklenemez. Hani bu e, onları suçlayıcı bir şey olarak söylemiyorum bunu ama e, koruma uzmanı mimarların bu tür kararları verirken restitüsyon e, kavramına çok dikkat ederek vermesi gerekir. E, burada da verilen karar, e, şöyle bir sıkıntı var orada. Muradiye Külliyesi'nden farklı olarak birazdan Muradiye'den bahsedeceğim ama e, raspa yapıldıktan sonra barok olduğu iddia edilen, ki onun da ben barok olduğunu düşünmüyorum çünkü e, tam olarak barok tarzda örtüşen motifler yok orada da. E, onun detayını ben sosyal medyamda paylaşmıştım. Oradan ulaşılabilir. E, raspa yapıldıktan sonra alttan çıkan herhangi bir iz yok. Bu durumda e, restitüsyon kavramının e, restitüsyon kavramıyla düşünüldüğünde üzerine yapılacak olan yeni kalem işinin e, alttan çıkan herhangi bir şey olmadığı için e, bu yaklaşımın tam olarak doğru olmadığı söylenebilir. Muradiye'ye gelince özellikle Muradiye Külliyesi'nde E, Cem Sultan Türbesi'nden bahsetmek lazım Muradiye Külliyesi ile alakalı eğer kalem işi konuşulacaksa. Çünkü çok fazla, en fazla katmanın olduğu e, türbe Cem Sultan Türbesi.
Muradiye Kalem İşlerinde restorasyon başlamadan önce hazırlanan projede, restorasyon projesinde durum nasıldı?
Evet. Restorasyon projesinde henüz çok kapsamlı bir raspa yapılmadığı için aslında e, sadece kendiliğinden işte bir takım fiziksel koşullar, e, nem ya da benzeri koşullar sonrasında dökülmeler e, ortaya çıkıyor. E, sadece oradan çıkan kadarıyla e, belli kararlar alınabildi ama restorasyon başladıktan sonra görüldü ki öze-, e, birçok noktada en az üç dönem kalem işi var. Yani en altta, en üst katmanda, en üst katmanda barok.
E, en, en üst katmanda normalde görülen neydi? Hı.
Bu on dokuzuncu yüzyılda yapılan barok vardı. Ama dediğim gibi yani fiziksel koşullardan dolayı kabarmış olan, e, belli kısımlardan aslında altta başka kalem işlerinin, başka dönemlere ait, daha erken dönemlere ait kalem işlerinin olduğu görülmekteydi.
Hmm.
E, peki Muradiye Külliyesi'nde nasıl bir uygulama yapıldı? E, Selimiye'den tamamen farklı olan, e, noktası şu, e, Muradiye Külliyesi'nin, özellikle Cem Sultan Türbesi'nin. Burada raspa edildikçe alttaki katmanlara, yani daha erken dönem katmanlarına biz ulaşabildik. Dolayısıyla, e, bir restitüsyonun, restitüsyonla ilgili sağlıklı karar verilebilmesi için, e, belli kriterler dahilinde hareket ediliyor. Bunlardan da en önemlisi, e, yapıdaki iz. Mesela bunları biz şu şekilde sıralıyoruz. İşte bir numara ve en güvenilir kaynak restitüsyon için yapıdaki izler. Biz burada yapıdaki izlerden yola çıkarak aslında, e, bir restitüsyon kurgusu oluşturduk. Tabii bunu şantiye esnasında, yani kalem işleri yapılırken, e, karar verildi buna. Bir bilim kurulu ver-, vardı ve biz de müellif olarak o bilim kurulunun içindeydik. E, mesela ikinci sırada fotoğraf ve görsel belgeler gelir. E, sonra işte sırasıyla, e, insanların anlatıları, e, akademik kaynaklar filan diye gider bu. E, ama dediğim gibi yani Muradiye Külliyesi'nde özellikle Cem Sultan'da raspa yapıldıkça alttaki kalem işi çok düzgün bir şekilde ortaya çıktı. Bunun nedeni de şu, tabii ki o dönemlerde çimentonun henüz yaygınlaşmamış olması aslında büyük bir şans. Çünkü eğer çimentolu bir sıva bu kalem işlerinin üzerine, yani erken dönem kalem işlerinin üzerine bir çimento bağlayıcılı bir sıva yapılmış olsaydı ve bu kalem işleri en son dönemde yapılan barok kalem işleri bu çimento sıva üzerine yapılmış olsaydı, e, bunları raspa etmek ve alttaki kalem işini kurtarmak mümkün olmazdı. Allah'tan çimentonun <laughs> kullanılmadığı, e, bir döneme denk gelmiş.
Hmm. Dönemde.
Dolayısıyla, e, burada ne yapıldı en son? E, işte birlikte bilim kurulu olarak, e, En son verilen karar şuydu. E, bu da tartışılır. Hala bu konuda eleştiriler var. Yani eleştirilere de açığız. Çünkü bunun aslında tek bir doğrusu da olamaz belki. Ee, en alttaki kalem işleri, yani klasik dönem, daha doğrusu erken dönem kalem işleri, klasik dönem kalem işleri ağırlıklı olarak sergilendi. Barok döneme ait olan kalem işi de mesela kubbe özelinde konuşursak bir bölü sekiz oranında bir dilim olarak bırakıldı. Yani burada son dönemde aslında bir barok kalem işinin de olduğunu e, ziyaretçiler izleyebiliyorlar. E, işte bu hangisi daha değerli, e, hangisi daha önemli, hangisi ortaya çıkarılmalı, bu tartışılır. Ama bununla ilgili e, bir prensip, bir senaryo çerçevesinde yapıldı bu. Dolayısıyla e, Selimiye'de de böyle bir senaryoya ihtiyaç var. Belki böyle bir senaryo var, bilemiyorum. Belki şu anda hani e, çok bilgi sahibi olmadığımız için e, çok fazla detaylı konuşmak doğru da olmayabilir bu konuda ama yani bunun e, uluslararası korumacılık yaklaşımları doğrultusunda ortaya çıkarılmış, tamamen bilimsel verilere dayanan bir senaryoyla üretildiyse bu kalem işleriyle ilgili karar, ona söyleyecek bir şey yok ama biz bunu bilemiyoruz şu anda.
Muradiye türbelerinde altta kalem işleri, farklı dönem kalem işleri olduğu bilinse dahi restorasyon projesi aşamasında tam olarak bir raspa yapılamadığı için son dönem olan e, barok üslup T iki, evet,
Tabii. Büyük oranda onların e, korunmasına yönelikti tabii.
proje şantiye aşamasında raspadan sonra proje değiştirildi.
E, tabii. Tabii şöyle bir şey oluyor. E, proje aşamasında tam olarak raspa e, yapılmadığı için mevcut kalem işlerin bozulmaları üzerine bozulma ve müdahale paftalarını hazırlıyoruz biz. Yani aslında e, barok kalem işlerinin iyileştirilmesi üzerine ağırlıklı olarak hazırlanıyor proje. Ama tabii şantiye aşamasında dediğim gibi raspa edildikçe alttan daha erken dönemlere ait çıkan kalem işleri ortaya çıktıkça,
Altın varaklar dahi o zaman ilk katmanın altından çıktı.
tabii çünkü barok kalem işinde hani altın varak kullanılan bir unsur değil aslında. Ee, dolayısıyla alt katmanlardan çıkanlar olmalı o.
Restorasyon proje çizimi aşamasında e, alttan bir katman var. Klasik üslup olarak biz bunu böyle çizebiliriz gibi yorum yapılamadı.
Hayır.
Yapmadınız.
Yani onunla ilgili yeterince veri yok çünkü. Hani dedik ya az önce, restitüsyonla ilgili karar verilirken yapıdan gelen izler bizim için e, birinci derecede en önemli izler karar verme aşamasında.
Evet.
Dolayısıyla e, böyle kapsamlı bir raspanın yapılabilmesi için de öncelikle projelerin onaylanması ve koruma kurulundan izin alınması gerekiyor. Hani bizim yaptığımız raspalar çok daha, proje aşamasında yaptığımız raspalar e, çok daha kısıtlı e, olduğu için o anlamda bir karar vermek çok mümkün olmuyor. O yüzden zaten bu tür işlerde mutlaka e, Projenin de e, restorasyon devam ederken <clears throat> ara ara revize edilmesi gerekiyor. Çünkü zaten bütün dünyada da aslında bu iş böyle yapılıyor. Bizde biraz hızlı yapıldığı için bu olmayabiliyor. Benim zaten yüksek lisans tezim aslında bunun üzerine. E, Bursa'daki dört yapının, e, Bursa'da çok fazla sayıda yapı var bizim restorasyon projesini çizdiğimiz ama özellikle dördünü seçmiştim ben yüksek lisans tezimde. Çünkü bu yapıların dördünde de e, restorasyon başladıktan sonra e, çok ciddi farklılıklar e, tespit edildi. Yapılan raspalar, işte muhtes olan bölümlerin sökülmesi filan sonrasında e, proje çok farklı noktaya gitti. Pencere oranları değişti. E, minare mesela, biz bir minare önermişiz bir camiye proje aşamasında. E, sonra bir kazı yapılıyor. Özgün minarenin temeline rastlıyorsun. Özgün minare tamamen ortadan kaldırılmış. Sadece temel izi kalmış. Mesela bu çok önemli bir karar. Bu restorasyon esnasında ortaya çıkıyor. O yüzden evet. Yani bu tür süreçlerde, özellikle restorasyon süreçlerinde mutlaka projenin de bir şekilde revize edilerek, hani sürekli as-built'ler çizilerek e, tekrardan elden geçirilmesi gerekiyor. Kalem işleri için de bu durum söz konusu. Muradiye'de zaten bu e, ciddi şekilde yapıldı yani. Birebir alındı.
Konu güzel bir noktaya geldi. Yani restorasyon aşamasında e, çok fazla değişiklik olduğunu düşündüğümüz zaman bir bitmiş, restorasyonu bitmiş bir yapının öncesi ve sonrası fotoğraflarını karşılaştırıp hani yapıyı ne hale getirmişsiniz, sıvamışsınız gibi yorumlar yapmakta insanların hani çok e, altını bilmeden yorum yapamaması lazım o zaman.
Evet.
Çekinmesi lazım. Çünkü altında acaba restorasyon aşamasında neler bulundu, neler değişti, bunu biz raporları görmeden bilemeyiz hiçbir yapıda.
Şimdi, şimdi en büyük sıkıntı şu. E, geçenlerde, geçenlerde değil, yani bir üç dört ay oldu. Böyle en önemli bir mevkideki bir mimar meslektaşımız e, bir koruma kurulunda karşılaştık. Şöyle bir şey söyledi bana. İşte o zaman da bu e, Kız Kulesi sanıyorum daha yeni yeni bitmişti.
Hmm.
Orayı ziyaret etmiş. Tabii Kız Kulesi'nin eski hali yeni hali arasında ciddi bir fark var.
Evet, o da güzel bir konu.
Evet, e, ciddi bir fark var. Bununla alakalı dedi ki, yani bu arkadaş siyaseten önemli bir mevkide mimar ama e, koruma ile ilgili çok bir e, tecrübesi olan bir arkadaş değil. Ben bunu beğenmedim gibi bir şey söyledi. Dedim siz bunu hangi kritere göre söylüyorsunuz? Nasıl yani dedi. Bakın dedim, ben yirmi yirmi beş yıldır e, bu işi yapıyorum yaklaşık. İşte doktoram bunun üzerine. Üniversitede dışarıdan derslere giriyorum yine kendi alanımla ilgili. Buna rağmen bir restorasyona baktığımda e, bunun iyi ya da kötü bir restorasyon olduğunu söyleyemem. Bunun için projeleri ve raporları incelemem lazım. Neye dayanarak bu yapılmış? Eğer çok radikal bir değişiklik olduysa öncesi ve sonrası arasında, bunun mutlaka bir şeye dayandırılmış olması lazım. Ha, bu bütün restorasyonlarda dayandırılıyor anlamına gelmez.
Ama e, danışman ekibini filan tabii biliyoruz. Hani çok saygı duyduğumuz e, duayen hocalarımız tarafından danışmanlığı yapıldı. Özellikle Kız Kulesi'nin. O yüzden e, senaryoya bakmak lazım. Yani mutlaka bir senaryo gereği bu noktaya geldi bu bina. Demek ki çok önemli bulgular vardı. Bu az önce bahsettiğim konu var ya, işte restitüsyonla ilgili güvenilirlik derecelerine göre yapılan belki değerlendirmeler vardı. Ve o değerlendirmeler sonucunda da Kız Kulesi bu noktaya geldi. Ben şu anda bunu incelemediğim için daha hala Kız Kulesi ile ilgili e, kesin yargı cümleleri kuramam, kurmamam lazım. Kimsenin de kurmaması lazım. Dolayısıyla e, sosyal medyada özellikle çok fazla bununla ilgili e, fikirler belirtiliyor ama zaten çoğu hani disiplinden de değil. E, ya disiplinden olması da şart değil. Birazcık böyle hani e, okumayı, araştırmayı çok seven bir toplum değiliz. Hani biraz bu konuya ilgisi olan birisi disiplinden olmasa da, hani mimarlık veya koruma ile ilgili bir eğitimi olmasa da bir şekilde araştırsa, okusa neden bu noktadan bu noktaya gelmiş? İşte mesela bu Sünger Bob Kalesi gibi bir örnek var.
Yani kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Orada da yapılan uygulama yanlış bir uygulama değildi aslında. Çünkü altta görülen, eski fotoğrafta hani mevcut durumda görülen aslında dolgu kısmı.
Evet.
Yani bizim eski eser yapılarımız temelde e, yani erken dönem, klasik dönem özellikle üç cidardan oluşuyor büyük oranda. Yani kesme taştan imal edilenleri bir tarafa koyalım. Ee, dışta bir kaplama, içte başka bir kaplama, taş e, ya da benzer bir malzeme, tuğla olabilir. Duvarlar çok kalın olduğu için ortada da, da ortada da bir e, dolgu kısmı var. Şimdi siz o Sünger Bob diye adlandırılan sosyal medyada, tabii ki başka bir adı var onun da, bu kaledeki dış kaplama dökülüyor. Siz içerideki dolgu kısmını görüyorsunuz. Düzensiz bir dolgu kısmı var. Ve siz bunu bu şekilde bıraktığınız zaman, ki zaten bırakmak doğru değil, özgün hali de bu değil. Bunu bu şekilde bıraktığınız zaman bu dolgu kısmı dış hava koşullarına dayanıklı bir kısım değil. Çünkü e, kireç bağlayıcılı, işte horasan tarzı bir harçla tamamen düzensiz ve özensizce seçilmiş taşların e, doldurulmasıyla oluşan bir katman bu. Yani adı üzerine dolgu. Hani duvardaki duvardaki kalınlığı sağlamak için, iç kısmın boş kalmaması için e, tercih edilen bir yöntem.
Amacı o.
E, o kalede de ilk fotoğraf olarak konan, sosyal medyada ilk fotoğraf olarak konan fotoğrafta baktığınız zaman dolgu kısmını görüyorsunuz.
Evet.
E bunu biz, biz bu şekilde bırakamayız.
E, belli ki belli verilere ulaşılmış. Zaten e, bu kaplamanın tamamının da ortadan kalkmış olmadığını düşünüyorum ben bu kalede. Mutlaka bir yerlerde bir iz kalmıştır ve dönüp nereye geliyoruz tekrar? Yapıdaki izler konusuna.
Evet.
Yapıdaki izlerden yola çıkarak dıştaki kaplama tamamlanmış. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu da çok ciddi eleştiri aldı. Tabii bunlar e, ne kadar dikkate alınır alınmaz bilmiyorum ama.
Şile Kalesi zaten onu şu anda biz hani ne kadar anlasak da aslında vatandaşların gözünde, yani insanların gözünde onu düzeltemeyiz.
Heh, evet, evet, evet.
Buradaki problem de şuna dönüyor şu anda. Restorasyonlarda başlayan süreç kalem işleriyle birlikte devam ederek e, her gördükleri e, kendilerine göre çirkin olmuş dedikleri e, restorasyonu eleştiriyorlar.
Yanlış olan, çirkin olan şeyi eleştiriyorlar, evet.
Bu da devamında yapılacak olan yaptığınız yaptığımız bütün restorasyon uygulamalarında, projelerinde e, halkın diline düşmek, Twitter'a düşmek endişesi barındıran bir şeye dönüyor. Ve ona göre de aslında restorasyonu etkileyen bir şey haline geliyor. Biz bunu e, halka anlatmak veya doğrusunu uygulama, proje aşamasında açıklamak gibi bazı şeyler yapmamız gerekiyor sanırım ki hani bir şeyler yapmamız gerekiyor ki burada bazı şeyleri, önlemleri almamız lazım. Şimdi kalem işlerinde de benzer bir durumlar oldu. İşte Çorum'dan, Kastamonu'dan, e, Gebze'den, çeşitli yerlerden yapılan kalem işlerindeki değişiklikleri işte bozdular, kirece boyadılar, e, geçtiler, oraya bütün güzellikleri kapattılar gibi yorumlar gelmeye başladı. Ama halbuki burada da aslında sizin dediğiniz konuya geliyordu o.
Yani şöyle, o onlara da tabii e, hepsini yapı bazında incelemek lazım. Ama e, gerçekten doğru bir senaryoyla ve doğru bir yaklaşımıyla yapılmışsa bunlar, o zaman söyleyecek bir şey yok. Yani hepsini e, her yapının özelinde değerlendirmek lazım. Yapının tamamının inşa edildiği dönem, e, kalem işleri bazen aynı dönemde yapılmamış olabilir. Mesela on altıncı yüzyılda yapı inşa edilmiştir. on sekizinci yüzyılda bir kalem işi kompozisyonu uygulanmıştır. Ondan sonra on dokuzuncu yüzyılda e, işte barok modası varken e, onun üzerine bu sefer barok yapılmıştır.
Evet.
Yani bunlar çok ciddi akademik çalışma gerektiren e, konular. O yüzden e, bununla ilgili yorum yapmak için de belli bir birikime sahip olmak lazım aslında. Yani halkın bu konudaki tepkisi aslında şundan kaynaklanıyor. Bizim önemli yapılarımızın tamamına yakını anıtsal yapılarımız, işte cami, han, hamam, türbe gibi yapılar, e, kamu elinde olan yapılar. Dolayısıyla bunların restorasyonları ve projeleri de kamu eliyle hazırlatılıyor. E, kamunun içinde ne var? İşte Kültür Bakanlığı var, vakıflar var. Bunlar belki işte e, siyasi iktidarla bağlantılı. Belediyeler var. Ve bu e, saydığımız kurumların tamamında aslında özellikle belediyeler kısmında e, bir oy, oy kaygısı ve işte e, seçmen kitlesini memnun etme kaygısı var. Ama biz bu uygulamaları yaparken e, koruma uzmanları, bilim insanları olarak biz bunu gözetemeyiz.
Evet.
Dolayısıyla hani sosyal medyada yazılan şeyler filan açıkçası ben hani beni çok ilgilendirmiyor kendi adıma. Ee, ama hani bir projeyi yaparken e, özellikle o projeyi yaptıran kurum, kuruluş, işte onun amiri ya da işte önemli mevkisindeki birileri e, bir telkinde bulunabilir mi? Bugüne kadar benim başıma gelmedi. E, ama olmaz diye bir şey yok. Olabilir. Bu da olabilir. Ama bunlar bizi yanlış kararlar alma noktasına getirmemeli. Yani o şekilde hareket etmek lazım bu konuda.
Evet.